Değil mi? Boom! Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir arkadaşlar. Bugün uzun süre sonra yeni bir YouTube videosu ile karşınızdayım. Bugün videomuz ne arkadaşlar? Defne kışkırtma. Çok istediniz arkadaşlar. Şu an daha Defne gelmedi. Yanımda diğer var. Şu an Defne'nin gelmesinin 5-10 dakika falan var. O gelene kadar kamerayı falan ayarlayacağız. Hemen ondan önce buraya geldim stüdyoya. Kameraları falan ayarlayacağız. Başta şey yaptım. Şimdi arkadaşlar stüdyo olduğumuz için ondan pasta yapacaktım normalde. Stüdyo olduğumuz için öyle bir şey yapamayacağım. Etraf kirlenecek. O yüzden psikolojik kışkırtma daha. Bu sefer kameranın yerini değiştireceğiz. Aynı yere geldiğimiz zaman hep böyle psikolojik bir kışkırtma yapıyor öyle yani. Hep psikolojimi bozuyorum. Yani kışkırtma olduğunu anlamaz büyük ihtimalle. Anlarsa da zaten hep kamerayı nereye koydum, şu yeri şu taraf falan. Yani <clears throat> anlamı zor olacak yani. Anlarsa da telefonun falan soracak. Telefonun da kendi telefon bende olacak. Başka bir kamera var. Kamerayı falan oraya koyacağız arkadaşlar. Yani bomba gibi video olacak. Ne olduğunu anlamaz. Yani çok zor anlaması. Normal günde de çünkü ya zaten ona kışkırtma yapıyoruz. O zaman arkadaşlar bir şey demeden videoya geçelim. O gelene kadar etrafı falan temizleyelim. Toparlayalım ve kameraları yerlerini koyalım. Hemen geçelim hadi. Arkadaşlar şimdi Defne geldi. Aşağı kapısını açtım şimdi. Aşağıdan geliyor şimdi yukarıya doğru. Gelsin uğurlayalım. Ho.
Sıcak. Çok
Ne haber?
İyi sen de.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasıl? Çok mu sıcak lan dışarısı?
Diğer ne alaka mı?
Hoş geldin kanka.
Hoş buldum. Ay.
Of of of, bekleye bekleye var ya. Yandım ya.
İçeride klima falan yok değil mi çantanı al.
Yok. Oh.
Tamam hayır. Dora'yı da alsana.
Dora gel. Dora gel.
Gel buraya.
Daha büyük çanta bulamadım mı oğlum, bu ne lan? Oha. Çingenelerin çantaları olur ya.
Hayır Dora'yı al. Dora'yı al dedim. Ayağımı gördüm.
Dora gel. Aha. Ama çingenelerin çantasından getirmiş la.
Evet.
Terlik vereyim mi?
Olur.
Al kardeşim.
Bir tane bile sigara içmedim sana öyle söyleyeyim.
Benim olayları sütleme seviyesi ama.
Of.
<laughs>
Of ya, çok sıkıldım ya. Ne yapsak ya?
Evet.
Çok sıcak dışarıda.
Ben bir su içip geliyorum.
Konsere bir yarım saat sonra gideriz.
Yeni kapının şeyinde mi?
Hı hı, konser alanında. East Fest.
Bana bir su getirsene.
Efendim?
Su.
Su mu?
Hı hı.
Berkler kanlar da yok ya.
Onlar nerede?
Ne bileyim neredeler. Bayağıdır konuşmam ben.
Niye?
Ha?
Niye?
İşlerim var. Onlar da kendi işleri var. Bir ara buluşuruz işte ya. Buraya gelmeden aradım. Gelmediler. Kanka sana bir şey diyeceğim ya ama desem mi?
Bekle. Bekle, odaya adapte olacağım şimdi, ben şu telefonumu şarj çekeyim.
Kanka <clears throat> demeyeceğim ya da.
Her yerim cips olmuş. Ne diyeyim, bekle.
Sen de dur, ben de bir su içip geleyim. Sonra derim.
Olur.
İçine tükürmüşsün ama.
Yemeğe sana.
<laughs>
Yemeğe sana.
Şaka.
Ha.
Şaka şaka. Taliplere baksana oldu ha. Kanka şey diyeceğim.
Hı.
Ekibi 2-3 tane kız alıyoruz.
Al kanka.
Fena olur he.
Allah Allah.
Kimi alacağız? Alacağım.
He sürpriz kanka.
Sürpriz. Ben neyim burada? Ben çeşnici başım. Bana niye söylemiyorsun peki?
<laughs> Kanka yeni arkadaşlar getiriyor sana.
<laughs> Getir getir.
Oo.
Severiz.
Bir de onlarla artık sen ondan sonra bizi unutursun sen gerçi. Ya da biz unuturuz seni. Onlarla olup. Her an her şey olabilir yani.
Sağlık olsun kanka. Aa, ayağıma ağ döküyor.
Aa, seni unutur muyum lan ben? Ha? Of of of. Şaka şaka. Of of kanka. Sana bir şey diyeceğim ama diyemiyorum ya.
Hı.
Değil mi? Ben ekipten çıkacağım.
Niye?
Aa niye?
Ha?
Niye?
Bilmiyorum kanka ya. Ekiplik bir şeyim kalmadı artık.
Ekip girişi cansı hep yalama oldu amına koyayım.
Ekipten sıkıldım. Ekip yani kanka artık ekibi bir değil ki.
O doğru ama.
Senle ikimizi bazen yan yana geliyoruz. Onlar gelmiyor. Onlar ikisi hep beraber. Onlar arıyoruz, çağırıyoruz. Onlar gelmiyor. Ya sen tek oluyorsun. Sen daha karşıdasın. Ben bu karşıdayım.
Ekip artık bir değil diyorsun yani.
İkimiz yani eskisi gibi değil artık. Ekipten çıkmayı düşünüyorum. Ekip dağıldı bile artık ya.
Doğru da yani bugün oturup böyle güzel bir toplantı yapmamız lazım.
Gelmiyorlar ki bak buraya çağırdım, aradım gelin dedim yine gelmediler.
Nerede?
Bilmiyorum neredeler.
Arayalım.
Telefonları bile açmıyorlar oğlum. O kadar yani işleri var sen düşün yani. Ben sıkıldım ekipten de çıkıyorum. Zaten o ikisiyle de bayağıdır konuşmuyorum.
Hayır öyle bir şey yapma.
Ne zaman arasam gelin desin de gelmiyorlar zaten. İşlerimiz var falan filan.
Öyle bir şey yapma ya. Bak.
Uğraşamam kanka. Bir de
Kendi kendine böyle iş yapıyorsun. Ben kendi kendime en son iş yaptığımda ortada kanıtı var.
kanka bir tek senle o ikisiyle de fazla konuşmuyorum. Bir tek senle konuşuyorum. Senle de bundan sonra konuşamayacağız.
Niye?
Kanka şimdi nasıl söylesem?
Sen manita için kalktın arkadaşını mı satıyorsun?
Yok lan yok. Dur sonuna kadar dinle ya.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Sonuna kadar dinle.
Ben sevgili yaptım diye böyle bunların yanından çıkmışım gibi gösterdiler herkese.
Dur dur.
Öyle bir şey de yapmadım.
Dur.
Millet benim üstüme oynadınız.
Dur.
Sevgili yapıp aranı bozarsan ben senin ağzına sıçarım.
Dur bir şey diyeceğim dur. Ha dur lan. Dur.
Gerçekten.
Tamam kanka bir şey diyeceğim. Yani sevgili yaptım.
Açık açık anlatsana sen direkt.
Harbiden.
Kanka sevgilim seninle video çekmemi, buluşmamı falan istemiyor ya. Buluşuyordu da gizlen buluşuyor.
Neden?
Ne bileyim kanka istemiyor seninle buluşmayı.
Ne alaka? Sen diyemedin mi Defne işte böyle böyle bu kız TikTok'ta gördükleriyle mi şey hareket ediyor dedim.
Yani herhalde.
Beni savunmadın mı hiç ona?
O şey dedi.
Aha!
Ben kabartmayayım arkadaşlarım bana gelip şey diyor.
Peki bir şey, onun erkek arkadaşları var mı?
Yok işte.
Bak öldürürüm seni. Öldürürüm seni, öyle bir şey yapmayacaksın.
Kanka işte.
Yapmayacaksın.
Ya çekme.
Ne diyor bu?
Lan.
Bilmiyorum Defne.
Abicim beni bir bırak!
Niye? Sen asıl sen gavatsın, arkadaşını bırakıyorsun mu?
Lan. Gizli gizli buluşuyoruz diyor ondan sonra. Belki buluşamayabiliriz.
Ha ben gizli olacağım, manitası açık açık olacak. Sen harbiden cıvıttın.
<laughs> Kanka yani ne yapayım, manitam istemiyor seni.
Manitası istemiyormuş senin, ne yapsın?
Çok kırıcıydı.
Manitam istemiyor seni. Yani kırıcı diye bir şey yok yani kanka. Senin manitan olsa sen de bir...
Ara manitanı.
He?
Ara manitanı.
Ne yapacaksın arayıp?
Ben konuşuyorum.
Niye sen konuşuyorsun? Bu sefer...
Sen de yani sevdiğin çocuk için bir aralar bunların yanına gelmiyordu.
Ha onu anlatma. Sen de benim yanımdaydın. Ben o yüzden mi çıktım?
Aa, doğru hadi.
Hayır, alakası yok.
Sen de manita yapınca bizim yanımıza gelmiyordun.
Alakası yok.
Hadi bakalım.
Manitam bak, çocuk eskidi bitti artık. Kim nerede benim umurumda değil ama. Ben o yüzden çıkmadım. Muhabbet sizinle de konuştuk.
Yani vallahi var ya yanlış anlamadı.
Siz yine benim, bunlar yine beni kız için sattı.
Eski zamanda manitanla biz manitana kaç ay çıktı? 2 ay mı çıktı? Ha 2 ayla 2 ay çıktın.
Bir ay. Silah yok, hala var.
2 ay çıktın. Sidar'layken de bizim yanımıza hiç gelmiyordu yani. Arayıp da sormadın gelmesin.
Yani bir kere bile arayıp sormadın bizi.
Yani bir kere arayıp da sormadın yani.
Alakası yok. Kardeşim, ben sizin yanınızdan ne diye çıktım?
Nereye çıktın?
Bunlar o gün caddede benim yanımdan çıkıp bana selam vermeden gidip başka bir kızla buluşursa ben tabii ki de çıkacağım. Ben gittim yanınızdan çıktım, sonra sevgili yaptım.
Ben mi yaptım? Ben mi yaptım?
Ayrıca o sevgiliyle konuşmuyorum. O muhabbete çıktırmayı döverim sizi.
Ha yanlış anlama. Harbi kanka kırıcı olsun olmasın. Yani manitam seninle buluşmamı istemiyorum. Bundan sonra buluşamayız.
Hayır buluşacağız.
O ikisi de buluşamıyorum.
Manita da döverim, seni de döverim.
Manitam seni döver ya.
Yani
Gerizekalı.
<laughs>
Ne yaptın lan? Bir daha söyle, bir daha.
Lan!
Bir daha.
Çekme!
Bir daha söyle. Bir daha.
sakin ol, sakin ol.
Bak atarım.
Senin ağzına sıçarım bak, yemin ederim senin ağzına sıçarım.
Atarım.
Siktir git lan buradan. Siktir Allah aşkına. Çık.
Dur dur.
Çık lan.
Dur dur tamam.
Çık Allah aşkına çık.
Dur. Dur.
Sen ne millet için bir millet için böyle. Gerizekalıya bak, üstüme oturuyor. Defol git.
Dur.
Defol git.
Ne?
Kanka.
Ya bağırmayın ya.
Duymadın mı? Duymadın mı? Bir de gel.
Ya.
Lan!
Bir de gelmiş diyor ki, aa üstüme oturacak. Ne diyor, duydun
Ne diyor?
Manita yaptım görüşemiyor. Sen kimsin lan benimle görüşmüyorsun?
Tamam dur dur, bir şey
Ya çocuk belki haklıdır ya.
diyeceğim, dur. Kanka ama şimdi empati ya, senin manitan beni istemese sen ne yaparsın?
Salağa bak.
Sen ne yaparsın?
Manitamı seviyor sen. Ya kaç günlük bu kız? Bak beni sinirlendirip durma.
Ne yapacaksın kaç günlük olduğunu?
Ayrılır mısın o çocuktan?
Salak mısın sen?
Tamam dur.
O çocuktan ayrılır mısın? Can istemiyor madem, o çocuktan ayrılır mısın?
Ha. Ha, çocukla ayrılır mısın ayrılmaz mısın?
İşte bak.
<laughs> Ayrılmam. Ama en azından ortak yolu bulurum.
Ayrılırım ben, ayrılırım. Ayrılır mısın ayrılmaz mısın?
Ayrılırım.
Ben ayrılmam. Aramızdaki fark bu işte.
Ay yavrum.
<laughs>
Gerizekalı ne? Duydun mu? Duydun mu?
Çek.
Salağa bak. Öldürürüm seni de manitanı da öldürürüm bak. Eşyalı eşyalı.
Lan çekilin diyen.
Defol git. Defol git. Defol buradan gidiyorsun hemen. Bir daha seni burada görürsem manitanı da seni de sikerim çocuk. Duydun mu?
Kanka gülerek söylemiyorum. Sinirli sinirli söyleyeceğim. Sinirli oldum belli olsun.
Bir daha buraya gelirsen yine
Daha çektim.
Ananı sikeyim.
öldürürüm seni. Bak gerizekalıya bak ya ne yapıyor?
Oy.
Defol git. Defol git buradan.
Burnuma vurdu. Burnuma vurdu.
Çok sıcak. Bir daha yapacak mısın? Bir daha yapacak mısın?
Oğlum bak manitamı çok seviyorum.
Ay Allah'ım öldüreceğim.
Aa.
Öldüreceğim. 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 Sikeyim manitanı yanına.
Gel buraya.
Koy manitasının yanına gitsin.
Burnuna ne oldu?
Yoruldum.
Burnuma vurdu oğlum, burnum kaydı.
Al burnunu manitanın. <laughs> Duydun mu? Sana bak. Ay sinirim.
Sakin ol sen de ya.
Gel gel gel. Ayşe sen seni döverim.
Ne oldu? Yani manitası istemeyebilir. Değil mi Defne? Herkes...
Tabii ki de ama kardeşim misal geri zekalı ikiniz bir oldunuz beni mi değerlendirmeye çalışıyorsunuz?
Yo.
Aa.
Kanka olan şeyi söylüyorum ben sana.
Kankacığım bak şimdi şöyle bir şey var.
Hı hı.
Ortak yolu bulmak yerine direkt karşındaki insana res çekersen tabii de böyle dayak yersin.
Manitamı istemiyorsun. Manitamı çok seviyorum.
<laughs> Tamam sevebilirsin canım, ben böyle bir şey söylemiyorum.
Manitası istemediği için bak. Manitası istemediği için ekipten bile ayrıldı bu çocuk.
Yani.
Manitan kimse helal olsun ama en azından böyle bir şey yap.
Eee?
Ben de yayın açıp diyeceğim ki kardeşim dedi, dostum dedi, beni gitti ortada bıraktı diyeceğim.
Oo.
Tamam mı?
Ben öyle bir şey dedim hatırlamıyorum. Çok ciddiyim. Harbi bak şu an gülmüyorum.
Tamam.
Ciddiyim. Gel sana sarılayım öncelikle. Sarılayım. Kanka.
Hı.
Bir daha buluşamayacağız. Seni çok seviyorum.
Hı.
İlk ve son görüşümüz bu. Bir dahakine bilmiyorum nerede buluşuruz artık.
Bırak bırak bırak. Siktir git lan buradan. Defol git.
Oğlum.
Defol git. Defol git.
Tamam Oğuzhan çocuğum bak.
Salak bu ya. Salak. Vallahi çık. Çık çık vallahi dışarı çık.
Nereye gidiyorum oğlum?
Çık dışarı, manitanın yanına gidiyorsun. Defol.
Lan oğlum.
Defol. Defol.
Ayakkabı kaldı.
Defol.
<laughs>
Salak ya, ben mal mal. Bu ne ya? Dalga mı geçiyor benimle? Otursun şimdi kapının önünde. Ara manitasını alsın gelsin bunu. Ara ara manitasını ara. Ben biliyorum ikinizde de var. Böyle nasıl çalıyor? Aç.
Ya çocuğun suçu mu var ya?
Çık. Ne demek çocuğun suçum var?
Çocuğun manitası.
Bir de telefonum diyor. Ara manitasını gelsin alsın şunu.
Çocuğun manitası öyle sevmiş.
Ara manitasını gitsin alsın bak. Sen de çık lan. Açma şuna kapıyı. Açma açma.
Açacağım ya.
Açma dedim sana.
Gel buraya.
Oğlum sen hayırdır lan? Kimin mekanında kimi kovuyorsun?
Geri zekalıya bak.
Gel şuraya. Şuraya gel.
Sen ne anlatıyorsun lan? Beni dellendirip durmayın bak.
Kimin mekanında kimi kovuyorsun oğlum sen?
Defne yerinde durur musun?
Kimin mekanında kimi kovuyorsun? Kovuyor, kovuyor, kovuyor.
Beni derlendiriyorsun.
Oh.
Beni derlendiriyorsun.
Çocuğa karışmasana bir ya.
Beni derlendiriyorsun.
Saçımı çek.
Çocuğa vurma bir. Hem de gel şuraya.
Oğlum bak son bir şey diyeceğim.
Gelsin alsın ama.
Tut onu tut.
Adam akıllı konuşun.
Gel gelsin manitanı alsın benden.
Gel şuraya.
Dalga mı geçiyorsunuz siz ya? Çocuk musunuz siz amına?
Adam akıllı konuşun ya.
Son bir şey diyeceğim.
Çocuk musun? Çocuk musun kardeşim?
Son bir
Çağır manitanı alsın.
Ya adam akıllı konuşsanıza ya.
Çocuk musun?
Son bir şey Otur, otur, son bir şey diyeceğim.
Bağırma sen de.
Otur. Otur.
Döveceğim Allah.
Sakin olur musun?
Dur biraz şunu öyle çek.
Sakin ol.
Otur kanka.
Can şu Defne'yle bir düzgün konuşur musun?
Ha, döveceğim bunu.
Tamam dur bir şey diyeceğim.
Yaptığı harekete bak.
Kanka bir şey diyeceğim. Kızdın mı çok?
Evet.
Niye?
Bak kanka, hadi desen ki şey yapıyorum. Konuşup halletmeye çalıştım falan filan. Bu direkt diyor ya hani, istemiyor kardeşim, buluşmayacağız falan.
İstemiyor. Ne yapıyor? Tut tut. Tut şunu tut kanka.
Dur ya dur.
Bak.
Şimdi derlendirip durma. Al onu yerden bana geri ver. Mal. Vallahi billahi de mal.
Bak.
Bu çocuk mal.
Tamam oğlum dur tamam bir şey diyeceğim. Son bir şey diyeceğim.
Şaka mı yapıyorsunuz yoksa doğru söylüyor musunuz?
Ha? Şaka yapıyoruz.
Nasıl?
Ha?
Ne şakası?
Ne yapıyoruz?
Yemin et.
Ha?
Yemin et.
Şu araya baksana bir şey görebileceğim. Şu araya bak. <laughs>
Çıkamazsın, yemez.
Seni manitama satar mıyım kız? Ha?
Bir zahmet amına koyayım.
Oh.
Evet.
İyi dayak yedi.
Dövdün ama bak. Bak her yerim kıpkızardı.
İyi oldu. İyi oldu.
Bak saçımı niye?
Seni satacak bir çocuk mu bence bu?
İyi oldu. Arkadaşlar dellendirdi birazcık.
Arkadaşlar ama biraz dayak yedim, ben bu kadar olacağını düşünmüyordum. Bir tık dayak yedim ya. Başım falan ağrıyor.
İyi oldu. Bundan sonra kimse kimsenin manitası satmıyor.
Ama sen bizi satmıştın.
Ben satmamıştım.
<laughs> Şaka şaka. Arkadaşlar.
O muhabbet de benim muhabbet değil arkadaşlar.
Videonun sonuna doğru geldiğine göre.
Kimse kimsenin sevgilisi için satmadı.
Ama manitam var harbi. Ama Defne'yi istemiyor değil.
Evet.
İstemiyor. Yani harbi
<laughs> Ya şu videoyu bir rahat.
istemiyor ama ben yine de arasını bulacağım bir şekilde.
Yani buradan o şahsa da sesleniyorum. Ben kötü bir insan değilim.
Çok iyi, çok iyi biri.
Evet, ben erkek görünce yapışmıyorum. Öyle bir insan değilim.
Kankam ya, arkadaşım ya. Oh.
Aa! <laughs>
Oh, şimdi beni dövdüğün için çek çek çek.
Evet.
Fırlatacağım.
Nereye? Tamam kanka.
What the oh!
Hayır, hayır tabii ki bir şey yapmıyorum.
Aha, böyle adamın aklını alırız. Arkadaşlar bir YouTube videosunun daha sonuna geldik. Eğer YouTube videosunu beğendiyseniz
Bundan sonraki video ona olacak. <laughs>
Arkadaşlar eğer YouTube videosunu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Yani
Yorumlar kısmında yorumlarınızı atın. Hepsini okuyacağız.
Bol bol yorum atmayı unutmasınlar.
Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Defneciğim bir şey demek ister misin?
az sinir etti ama bence eğlenceliydi.
Bence de ama bu sefer Defne'ye pasta yapacağız. Hep.
Asla öyle bir şey olmayacak.
Can söyler, can yapar. Babalar sözünü tutar. Hadi arkadaşlar hepinizi kocaman öpüyorum. Bay bay.
<laughs>